Evet arkadaşlar, tekrardan merhaba. Bugün sizlere kendi hesabımın, kendi yayında oynadığım bir maçın analizini yapacağım. Lucian oynuyorum. Lucian bu aralar çok oynuyorum çünkü bence çok güçlü. Şu an lig plat, işte plat 1, Diamond 4, Diamond 3 falan geliyor West'te. Çok kötü bir elo değil ama çok iyi de bir elo değil. Yavaş yavaş yükseliyoruz. %70 galibiyet oranımız var. Şimdi burada Corki'ye karşı oynuyorum. Corki'ye karşı da nasıl diyeyim, Lucian gerçekten çok güçlü bir karakter bu arada, bilmeyenler için. Şimdi hemen şu bir tane auto atağı şey için atıyorum. Hiçbir şekilde vurmazsanız minyonlara, bir levelde E açtığım için, bir levelde E açtığımda o minyonların hepsi 1 HP falan kalıyor hiç vurmazsanız. O yüzden bir tane falan kaçıyor. Onu kaçırmamak için bir tane böyle vuruyorum. Onu vurduğum için hani daha rahat olacak. O yüzden, çünkü genelde %90 ben E açıyorum adamları darlamak için. Şu an skill açmadım. Tabii ki şey olmasın diye. Erkenden açmaya gerek yok. Gördüğünüz gibi şu an E açtım. Şimdi burayı pushluyorum 2 level olmak için. Diğer wave de gelecek. Bu wave'i pushluyorum. Bunun sebebi diğer cannon wave var. O cannon wave'e kadar bu wave'i pushluyor olmak. Bak hemen pushladım. Cannon wave gelecek. Bu cannon wave'de kendi üstüme alabilirim koridoru. Mesela burada da boşluk bulup gidiyorum üst koridora. Dive atmaya. Burada garip <laughs> şeyler oluyordu, hatırlıyorum. Bak Tryndamere niye vuruyor? Beklese kalkanı bitse dive atacağız. Ama kuleye vurduğu için dive atamıyoruz. Ben de boşu boşuna buraya kadar gelmiş oluyorum. Maalesef ki. Tryndamere benim roam'ımı trollemiş oluyor. Burada da mid'de bakın. Çok bir şey kaybettim mi? Hayır. Bakın 6 tane mage minyon duruyor. Sadece önden 2-3 tane ölmüş. Cannon minyonun XP'sini bile aldım. İnanılmaz bir şey kaybetmiş değilim. Koridor benim üstüme geliyor. İstersem koridoru tutabilirim. İstersem tutmam. Artık o an ormancıma göre istersem pushlarım, istersem freezelerim falan. İstediğim her saniye orta koridordaki avantajı alabilirim Corki'ye karşı. Bu arada rünleri de zaten erken oyunda görmüşsünüzdür. Mantığını söyleyeyim. Orada can çalma alıyorsunuz rünlerden. O can çalmayı almanızın sebebi şu anki Lucian build'inde can çalma yok. O yüzden oradan attack speed değil, o ikinci sıradan attack speed değil can çalma alıyorsunuz. Can çalmanız gelsin diye. Bakın gördüğünüz gibi adama olabildiğince Q ile farm yaptırıyorum. Olabildiğince ittirmemeye çalışıyorum. Ama bu wave büyük bir şekilde adamın üstüne pushlayacak her türlü. Ama ne kadar büyük wave pushlarsam benim için o kadar iyi. Çünkü büyük wave pushladığım zaman hemen şöyle bir trade attık. Büyük wave pushladığım zaman kendime base veya roam avantajı sağlayabiliyorum. O yüzden böyle bir şey yapabilirsiniz. Bakın wave büyüyor. Bir sonraki wave de gelecek şimdi.
Hemen minyonlara last yapmaya devam. Bakın bir wave daha geldi. Hop. Bir trade daha. Böyle ufak trade'leri yapmanız önemli arkadaşlar. Adamın şu an mesela herhangi bir yere gitme ihtimali yok. Bakın adamı o kadar çok baskı kurduk ki, o kadar çok minyon var ki. Atıyorum şu an buradaki çok kötü CS yapıyorum. Şu an atıyorum burada bir şey çıksa. İstersem base atarım şu an. İstersem oraya giderim. Ama base atmam gerekecek büyük ihtimal. Çünkü 800, biraz daha erken atabilirdim base'i. Yanlış yaptım bence. Bir kazma bir de bunu aldık. Bunu almamın sebebi zaten Tanrıçanın gözyaşını alırken bu ihtiyacımız olacak bir item. Aynı zamanda da bu eşyayı aldığım zaman mana regen veriyor. Gayet güzel. Bu arada bakın orada erken base atmamam. Bakın şuradaki base'im. Şu kuleye bir iki tane vuruşum. Bakın kaç saniye kaybettiriyor bana, hesaplayalım. Bak. Bak şimdi. Şu an dönsem 40'da dönerim. 43'te burada base atarım. E'm var. 43'te base atarım. Bakalım ben kaçta atıyorum. Hop. 47'de base'e bastım. Yani 5 saniye falan kaybettik. Bu 5 saniye bize neye mal oldu? Bakın şimdi. Adam orta koridoru pushladı. Minyon kaçırdık mı? Hayır. Ama adam base attı. 5 saniye erken gelsem şu an burada değil burada olacaktım. Adam belki base atamayacaktı. Ve lane'i pushladığına pişman olacaktı. Veya bu wave'i freezeleyecektim. Mesela. Bu önemli. O 5 saniye bile. Bakın yine last hit yapıyorum. Bu last hit yapmam sebebim zaten koridorda şu an inanılmaz güçlüyüm. Hiçbir şekilde yani inanılmaz güçlüyüm derken abartıyor gibi gözükebilirim. Ama abartmıyorum. Gerçekten şu an her türlü her şekilde 6 level olduk. Hiçbir şekilde Corki'nin benimle savaşma ihtimali yok. Orada bir tane kaçtı. iki tane kaçtı. Çok problem değil. Diğer wave'i bekliyorum da diğer wave'i daha var. Hemen pushladık gidiyoruz. Şöyle plate almaya çalışıyorum. Tırtıklıyorum da. Güzel bir Q tutturduk. Koridoru ittirmeye devam. Baskı kurmaya devam ediyorum. Sion geldi. Güzel. Tryndamere orayı kesti. Biz de Sion kardeşimizi kestik. Bakın W vurup auto attack attım ki movement speed alayım. Ölmedik. Bak. Şimdi burada orta koridora gitmiyorum, tamam mı? Orta koridora burada normalde birisinin gitmesi lazım. Veya gitmesi de olur ama burası çok kötü. Hemen buraya geliyorum. Bu wave'i ittireceğim. Tryndamere orta koridora daha çabuk gidebilir. Tryndamere de orta koridora gidecek bakın. Çünkü orta koridor daha yakın bildiğiniz gibi. Bak burada hemen burayı olabildiğince hızlı pushlamaya çalışıyorum. Bakalım bir wave daha pushlayacak mıyız? Bir wave daha pushlamadım. Plate almaya gitmedim. Niye? Bakın. Bir wave daha pushlasaydım bu kadar canla bu Sion'a karşı kalmış olacaktım. Adam beni zonladığında geç base atacaktım ve belki bir wave kaçıracaktım. Şu an base attım mis gibi. Tryndamere de orta koridordaki farmları alıyor. Gayet güzel bir şekilde mana verenimizle bittik. Bu bizim için çok iyi oldu. Şu an Ashe 3-0 oynuyor bu arada. Tehlikeli. Arkadaşlar şu saatten sonra Corki'nin bu eşya avantajından sonra hani bana dokunamaz, öyle diyeyim size. Bana dokunamaz. Şu an W falan atmam lazım. Atmıyorum bak. Şu an W falan spamlemem lazım. Atmıyorum. Hop. Güzel. Olabildiğince erken stacklemeye çalışacağız. Hop şöyle bir ulti açacak mıyım? Açmadım. Bu arada ulti açsaydım paketini kullanacaktı. Paketinin zaten süresi az. O paketi gelip onun yüzünden hani benim ultimi onun paketini harcatmak için kullandırmam saçma. Hemen bu ufak trade attık. Bende can çalma var zaten. Ründen girdiğim ufak da olsa. Doran kalkanım da var mis gibi. Şöyle bir ulti attık adamı base attırmak için. Bir tane de plate'imizi aldık. Hemen diğer wave geliyor. Bunu da pushluyoruz. Teleport attı Corki. XP'sini aldım büyük minyonun. Burada bu arada teleportunu bilmem lazımdı. Teleportunu bilmediğim için boşu boşuna 2-3 tane minyon kaybettim. O teleportu düşünmem lazımdı yani. Şu an koridorda bakın. Çok absürt bir şey yapmadım. Sadece koridordaki sürekli slow push yaptım. Yani yavaş ittirdim. Minyon biriktirdim. O minyon biriktirmeyle işte atıyorum ward attım. Veya güzel bir base buldum kendime. Güzel bir base attım. Mesela 2 levelde üst koridora gittim. Belki oradaki play'i tutsaydı belki dive atacaktık. Tryndamere olmasa başka şampiyon olsa falan. Bunlar önemli arkadaşlar. Gank yiyecek pozisyona hiç sokmadım kendimi fark ettiyseniz. Hiç öyle boş agresiflik yapmadım. Burada da beklememin sebebi forward'a vururken bunun cooldown'u var ya. Bunun cooldown'unu bekledim. Zaten boşum. Hani o sürede yapabileceğim bir şey yok. O yüzden bekliyorum. Bakın burada da auto attack yaparken bekliyorum arada sırada. Kayn geldi. Hiç sıkıntı yok. Beni kesemezler zaten.
Şöyle bir. Bu araya girdiğini görür görmez ulti attım. Adamın canını olabildiğince azaltmam benim için her türlü worth. Çünkü çok hızlı pushluyorum. Bakın adamı zonlamaya başladım. Niye? Kayn top'ta. Kayn'ı gördük. Şu an ormancıyı görmem ne kadar büyük bir şey. Bakın. Ormancıyı gördüğüm için 1 minyon wave Corki kaybetti. Üstüne ben bir tane plate aldım. Bu inanılmaz büyük bir şey benim için. İnanılmaz büyük. Hatta gelecek bu wave'i de pushlayacağım. O plate'i de alacağım. Bir tane vurup hemen dönüyorum üstüme. Bakalım ne eşya alacağız. Potu sattık. Botu bittim. Attack speed botunu. Saldırı hızı botunu. Şu an bakın Cannon Minion Wave ile base attığımız için çok bir şey de kaybetmedik. Bakın beklettim niye? Bu plate gitsin diye. Plate gitti farkındaysanız. Bakın göstereyim. Bakın Corki. Şimdi Corki bu plate almaya gelseydi direkt Corki'nin üstüne E atacaktım, vuracaktım. Bu plate almaya çalışırken ölebilirdi. Adam safe oynadı. Ben de aynı zamanda ne yaptım? Bakın. Arkadakileri vurdum. Bakın bekliyorum. Direkt kessem belki olmayacak. Bekledim. Plate gittikten sonra vurdum. Hemen aldık. Hemen wave'imizi tekrar pushluyoruz. Bir Q ile arkadakiler ölüyor gördüğünüz gibi. Corki'yi botta gördüm. Artık çok geç gitmem için. Olabildiğince kulelere vuruyorum. Bu ward'u neden attım? Hiçbir fikrim yok. Bu ward'u atmamam gerekiyordu. Belki de kuşları görmek için attım. Çünkü bunu aldıktan sonra dönüp kuşları alabilirim. Belki onu görmek için atmışımdır. Çünkü jungle ölü. Corki de botta zaten. Sion'u görmek için attım desem Sion bana hiçbir şey yapamaz. Buradan kuşlara gidecek miyiz bakalım. Evet, kuşları görmek için atmış olabilirim. Şu an hatırlamıyorum çünkü. Şu an bakın dakika 14, 133 farmım var. Çok yüksek bir farm bu. Bakalım Blue verecek mi? Blue'yu vermiyor galiba. Adamın pushlamasına bekledim. Neden? Adamda paket var. Hani adamla çok şey yapmak istemiyorum. Hemen Corki tekrar bota gitti. Corki şu an çok fazla şey kaybediyor ama farkında değil. <clears throat> Sion'u ulti attık. Sion flash'ını attı. Bakalım bir dive geldi mi? Bakın. Tryndamere burada ulti basıp neden adama vurmuyor? Bir tane fikri olan var mı? Kaçıyor. Aksine. Burada normalde dümdüz free kill burası. Ama ölüyor boş yere. Bunu <laughs> anlam veremiyorum yani. Tamamen adamın hatası. Golemleri bulduk. Golemleri alıyoruz. Bu golemler bu arada ya karşı ormandan ne alırsanız sizin için çok büyük bir kar arkadaşlar. Her zaman aklınızda bulunsun. Karşı ormancıdan bir şeyler çalmak karşı ormandan inanılmaz önemli. Base attım, cam biçen bittim. Dakika 16 mana veren botum var. Bir de üstüne cam biçenim var. İnanılmaz güçlüyüm. Öyle böyle değil yani.
Hemen şöyle bakın, pink ward'umuzu attık. Alt koridor tarafına baskımızı kurduk. Hemen kestik. Baksanıza, tek atıyorum. Hiçbir şekilde kurtulma ihtimali yok adamların benden. Bakın burada da pusuyoruz. Wave'i karşılamam lazımdı. Geç gittim. Hop, Lux da öldü. Artık herkesi kesmeye başladım. Çünkü eşyalarımı aldım. Ve benim eşyalarımla Corki'nin eşyaları yan yana bile koyulamaz. Bizimkiler zaten karşı tarafı keserken ben de bizim jungle dönüyorum. Hani boşa zaman gitmesin diye. Golemi almam biraz fazla olmuş sanki chat. Golemi almam biraz fazla olmuş. Çünkü bakın burada wave kaybettim. Boş yere. Golemi almayıp bir de gidebilirdik belki. Evet, bakalım ne alacağız. Evet, Coşku aldım. Coşku'nun üstüne de eşyamızı aldık. Bombardıman alıyorum. Ebedi kılıç alabilirdim belki. Ama ebedi kılıç yani biraz atak speed'im olsun. Bir de kritiğim erken gelsin diye Coşku almışım. Bombardıman almak bir de şu takıma karşı iyi. Şu an çok güçlüyüm. Bombardımanla bir tane vurduğum zaman gerçekten bayağı can yakarım. Thresh flash attı sağ olsun. Ben ultimizi bastık. Bakalım burada neler olacak. Onu kestik. Burada öldük galiba. Evet. Burada ölmüşüz. Dakika 19. 180 farmımız var. Gayet güzel. Tekrar doğduk. Bu arada bu kostüm çok güzel değil mi ya? Kostüme bayılıyorum. Orta koridoru olabildiğince önde pushlamak istiyorum. Bakın. Burada ward var. Normalde mesela çok yüksek seviyede şuradaki pink ward'umu, kontrol ward'umu buraya falan atarım. Ama şu an orada ward olduğunu tahmin etmiyordum mesela. O yüzden atmadım. Sion'u görür görmez kaçtık. Pink ward'umuzu buraya attık. Orası da gayet güzel bir yer. Hemen kuşlar falan. Zilean arkamdayken bu arada çok rahat oynarım. Bakın hemen jungle'ına giriyoruz adamın. Olabildiğince baskı kuruyoruz. Zilean da peşimden ayrılmıyor. Baktı gördü Lucian var. Kiriliyor. Şu an manamun da bitti. Mana veren de bitti. Yani öyle böyle güçlü değiliz. Çok güçlüyüz. Bakın Corki var. Corki'yi hemen püskürtmek için bir üst koridora gittim. Bu arada bakın takımımla falan hiçbir şekilde öyle iletişimim yok. Hani adamlar benimle oynarsa oynarım. Onun dışında hop Zilean ulti attı. Burayı bir tık trolledim galiba. Oo, Thresh'i kurtarmış. Burayı hatırlamıyorum bak. Uf, direkt tek atıyorum ha. Çok fazla vuruyorum. Öyle böyle değil. Öyle böyle değil. Direkt. Baron'u ping diyorum ama alacak mıyız? Hatırlamıyorum. Aynen Baron'u alıyoruz galiba.
Daha adamlar yeni geliyor. Baron'u da aldık. Base atıyorum. Son fısıltının eşyasını aldım. Bunu almamın sebebi Sion'u kesmek bayağı zor olacak ve full AD'yiz. Zilean'la AP saymıyorum ben. Çünkü yani Zilean'la hasar vurmak gerçekten çok zor. Adamlar full armor kasıp bizi counterlayabilir. Ben son fısıltımı çekip o Sion'u kesmek istiyorum. Bir de Ninja tabi falan var. Direkt bayağı fazla hasar çıkacak böyle olursa. O yüzden böyle tercih etmişim. Ama ebedi kılıç da alınabilirmiş tabi. Baksanıza nasıl hasar vuruyorum şu an Sion'a. Herkese tek atıyorum şu an oyunda. Oha! Corki'nin hasara bak. Oo, burayı gösterelim hemen. Corki'nin hasarı cidden acayip saçma. Oradaki hasarı. Bakın hemen eşi görür görmez atlıyorum. Bombardıman var. Hop ultisine bir flash. Yoktan. Şimdi paketle gelen bir kardeşimiz var. Ona da bir tek. Şu an çok güçlüyüm ya. Öyle böyle değil. Ya 16 levelim ya. 16 level. Daha hani bana en yakın level 15 level. O da Tryndamere, o da Fed yani. Karşı takımda 14 jungle 12 level. Hemen üste dönüyoruz. Ne alacağım? Ha, güzel. Son fısıltıyı bitip üstüne gittim. QSS aldım. Güzel. Civalı kuşak aldık. Ashe ultisi için. Gayet güzel bir tercih. Lux Q'su, Ashe ultisi. Alt koridoru ittirmeye mi gidiyorum ben? Aynen. Alt koridorda kule var. Of. O ne abi? Çok fazla vuruyorum ya. Normal mi bu durum? Level çok yüksek. O nasıl bir slow ya? Oy. Bak burada bak. Burada mesela bu çok önemli bir şey arkadaşlar. Bakın. Burada fena slow yiyorum. Tamam mı? Dönüyoruz minyonlarımızı kesmeye. Ashe arrow atıyor. Sion ulti atıyor. Hop geçip yanından dalıyoruz Ashe'e. Ashe öldükten sonra zaten Sion'un varlığı hiçbir şey ifade etmiyor. Of, Zilean'ım da var. Var ya, tadından yenmiyor bu maç ya. Bu maç tadından yenmiyor. <laughs> Baksanıza ne kadar fazla hasar çıkıyor.
Hiç Sion'la uğraşmaya gerek yok deyip gitmedik ona. Bak hiç can çalmam yok ama canımı fullledim. Gördünüz mü? O rün çok güçlü. O rünü bu yüzden alıyoruz. Base mi atacağız cidden? Vallahi base attık. Bitirmedik oyunu. Evet, red'i almaya gidiyorum. Tryndamere salacak mı? Salmadı. Şu an şu Tryndamere şunu salmıyor ya mesela. Çok sinir bozucu bir şey. Şu Lucian'a red nasıl salmazsın ya? Nasıl abi? Hangi kafayla? Hala jungle'ı kesmeye devam. Baron'u da aldık. Çok fazla vuruyorum. Öyle böyle değil yani. Şurada şu minyonları tutmaya çalışıyorum. Benim minyonlarımı durdurmasın diye. Benim minyonlarım olabildiğince hızlı gelsin. Amacım o. Bitirmeyin, geliyorum. Hop, iki tane vuruyorum, ölüyor. Yani arkadaşlar gün sonunda Lucian çok güçlü. Lucian oynayın. Yapmamanız gerekenlerde geldiğimizde yani benim için güzel bir maç oldu. Biraz da rahattı. Hani Kayn Corki olduğu için. Ama ne olur şampiyon seçerken artık şey yapmayın. Aa ben bunu oynamak istiyorum, bunu oynayayım demeyin arkadaşlar. Corki gördüyseniz alın Lucian'ı. Yani bu tarz şeyleri yapmanız gerekiyor. Elo yükselmek istiyorsanız, elo kasmak istiyorsanız bunları yapmak zorundasınız. Bunlar önemli. İkinci şey, koridorda söylediklerim çok önemli. Lütfen koridorda o atılan, üste dönülen şeylere falan dikkat edin. Onun dışında Twitch'te yayınlarımız her sabah 10'da devam ediyor. Instagram'dan falan takip edebilirsiniz. Oradan duyurularını yapıyorum. Onun dışında bu videoya yorum atanlar arasından random, hani tamamen rastgele seçeceğim bir kişinin maçının analizini yapacağım. Sizden ricam altına, videonun yorumun altına atacağınız yorumun yanına da nickinizi yazarsanız, TR West mi hangisi ise ona göre analizini yaparız. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşürüz.